Siyasi partilerimizin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, yöneticileri, Zonguldak'ımızın değerli halkı, çok saygıdeğer basın emekçileri. Öncelikle yirmi altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde görevi başında işini yapmaya çalışan A F B muhabiri Bülent Kılıç'ın polis tarafından boğazı sıkılarak ters kelepçe takılıp gözaltına alınmasını basın emekçilerine ve basın özgürlüğüne karşı bir sindirme politikası olduğunu söylemek istiyoruz. Basınımız nefessiz bırakılamaz. Basınımız ezilenin, kimsesizlerin doğrunun sesi, toplumun vicdanıdır. Yapılan bu uygulamayı şiddetle kınadığımızı ve siz değerli emekçi basın mensuplarıyla ve kamuoyuyla paylaşmayı bir görev biliyoruz.